Sizlerle beraber, sizlere hatta sizlerle beraber değil, sizlere yeni bir harita tanıtmak istiyorum. Aslında yeni değil yani, ben yeni gördüm, yeni olabilir de. İlk önce buraya gireceğiz. Bakın böyle zıp zıplı bir yer. Uzun silahlı birini seçtim ki. İyi gitsin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve zil açmayı unutmayın. Gidiyoruz. Brawl Stars. Al gittim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Check out my headshot.
Yendim. Güzel. İşte arkadaşlar, size bugün bir şey tanıttım. Yani bu bir video değildi, tanıtımdı. Video ama tanıtım videosu. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Size bir kere Bibi'nin Bibi var ya, Bibi. Şeyde çok bir sürü şey var ya.
Mr. Bat says hi.
Nasıl diyeyim? Robot var ya Bibi. Orada yargı dağıtıyor. Yargı yapıyor arkadaşlar.
Let's play.
Size bunu göstereceğim bu sefer. Bak. Kamera gitti. Hop. Bakın yargı. Gördünüz mü? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Saat 2 saniyede bitirdim. Durun birkaç saniyede yapacak bakalım. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Önceki yaptığımda 6 idi. Şimdi 7. Bak sadece ulti kullanıyorum ya. Sadece ulti kullanıyorum ya. Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı. Bay bay.